Ee, Cigar oğlum. Bu giysi böyle mi giyiliyor?
Baba, ben de pek bilmiyorum ama sana yakışmış gibi.
Oğlum bu çok rahatmış.
Cigarcığım, yeter artık. Bana mı gülüyorsun? Bana sorarsan o haydut çetesi buradan çoktan ayrılmış olmalı. Ayrıca bu şeylerden kurtulmak istiyorum artık. Bunları çıkaracağım.
Rashi, dinle. Önce bana Güney Hint lehçesini ne zaman öğrendiğini söyle hadi.
Üniversitede bir arkadaşım vardı. Bu lehçeyi ondan öğrendim.
Doğruyu söyleyince çok tatlı oluyorsun. Gülümsediğin zaman aysız bir gecede ay gibi ışıldıyorsun Rashi.
Sahi mi? Söyler misin? Aysız bir gecede ay nasıl ışıldar?
O...
<laughs>
Ee, Mira uyudu mu?
Evet Ahemcim, babaannem onunla ilgileniyor. Üzgünüm Ahem. Benim yüzümden şimdi bütün aile büyük sıkıntıya girdi.
Dinle Gopi. Neden üzülüyorsun? Sadece nedense kafamdakine bir türlü alışamadım. Teşekkür ederim. Biliyor musun? Bence üstündeki bu giysi sana çok yakışmış. Çok güzel olmuşsun.
<clears throat> Dinle oğlum. Çay hazır oldu. Siz de içer misiniz?
Hayır baba. <laughs> Teşekkürler.
<laughs>
Evet, buyurun.
Bayan Urmila'yı görecektik. O bu malikanenin...
Tanrım! Nihayet. Aa, geldiniz mi? İyi günler.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. <laughs> Siz nasılsınız?
İyiyim.
Gelin lütfen.
Aa, kocamla tanıştırayım. Bay Hammond.
Oo.
Tanıştığımıza sevindim Bayan Urmila.
Aa, merhaba, merhaba. Ben de memnun oldum.
Sağ olun.
Gelin, gelin. Buyurun.
Eviniz çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Mete, Ramdey nerede?
Şu anda çamaşır odasını temizliyor.
Güzel. Kokila çamaşır odasında ve Kincal de mutfakta. Davali de kendi odasına kilitledim. Artık endişe etmeme hiç gerek yok. Lütfen benimle birlikte odama gelin.
Aa, hayır, teşekkür ederim. Biz burada rahatız.
Bu kimin sesi?
Lütfen, olur mu hiç? Aa, salon konuklarım için siz aileden sayılırsınız. Aa, gelin lütfen. Mete, odama biraz atıştırmalık getir. Ayrıca dinle. Odamdayken eh, kimse bizi rahatsız etmesin, tamam mı? Gelin.
Meti? Onlar kim?
Onlar mı? Onlar hanımefendinin misafirleri.
Misafirleri mi? Yine kimleri davet etti?
İçeri buyurun. Gelin gelin. Ah, oturun, oturun.
Teşekkür ederim.
Ah,
Şey, acaba kapıyı neden kapattınız?
ah, ah, bilirsiniz, hizmetçiler bizi rahatsız etmesin diye. Ah, bir dakika.
Çok hoş bir eviniz var.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bu evde tek başınıza olmalısınız Bayan Urmila. Bay Daval ofise gidiyor değil mi?
Aa, hayır, hayır. Evin içinde çok, çok hizmetçim var.
Aa, Bay Daval nerede? Çünkü onunla tanışmaya geldik.
Aa, Daval mi? Aa, evet, şey, Daval bir toplantıya gitti.
Hiç sorun değil. Dönmesini bekleriz.
Aa, evet, ama evden çıkmadan önce kendi bana bu akşam çok geç gelebileceğini söyledi. Siz gelmeden hemen önce çıkmak zorunda kaldı.
Oo, ne yazık ki o kadar bekleyemeyiz. Yarın ayrılıyoruz. Ona telefon edebilir misiniz? En azından telefonda konuşurduk.
Aa, aa, telefon mu? Aha, mesele şu ki giderken bana sımsıkı tembih etti. Kimse onu aramamalıymış çünkü toplantısı varmış.
Oo.
Anlıyoruz efendim.
Elbette, iş önce gelir. O zaman bize numarasını verin. Onu daha sonra ararız.
Tamam. Bana biraz daha zaman ver. Seni sonra ararım. Evet.
Sanırım gitmiş olmalılar. Balkondan battaniyeyi alayım. Ama Mira'nın battaniyesi yere düşmüş.
Tamam. Daha sonra bilgi vereceğim.
Gidip şu battaniyeyi alayım.
Haber var mı?
Efendim şimdilik bir şey yok.
Bakar mısın? Bir şey sormak istiyorum. Bir şey sormak istiyorum.
Ne vardı? Söyleyin.
Gopi Modi'yi tanıyor musun?
E, e, hayır, e, e, onu tanımıyorum.
Hatırlamaya çalış. Belki adını duymuşsundur ya da görmüşsündür.
E, hayır, onu tanımıyorum.
Hayatım, ne zaman aşağı indin? Tanrı aşkına, beni çok endişelendirdiğini görmüyor musun? Adeta çılgına döndüm. İnsan önceden haber vermez mi? Hem kendin inmişsin hem de çocuğu indirmişsin. Biliyorsun değil mi? Kötü bir zamandayız. Ha? Hadi gel yukarı çıkalım biz. Peki ya siz? Yine mi geldiniz? Gidecek misiniz, polis mi çağırayım? Bunca adam nereden geliyor böyle?
Beni bağışlayın müstakbel akrabalarım. Size yanlış numara vereceğim. Her şey mükemmel olsun istiyorum. Hiçbir sorun çıkmamalı. Aa, yani bir başka deyişle her şey istediğim gibi olmalı, evet.
Ay yüce tanrım. Bayan Urmila yine neyin peşinde? Hem de benim odamda mı? Umarım o haydut çetesi değildir. Yoksa ne yaparız? Umarım Bayan Urmila'nın budalalığının bedelini biz ödemek zorunda kalmayız.
Evet, bunlar uğurlu günler. Ne var?
Ee, hanımefendi, bana misafiriniz olacağını söylememiştiniz.
Evet. Bugün geldiler, Kanada'dan.
Ee, Ka Kanada, Kanada, Kanada'dan mı?
Evet, benim akrabalarım. Değil mi Ketki? Konuklarımın olması seni neden ilgilendiriyor?
Hanımefendi, ah, şunu sormaya geldim. Acaba bir şeyler yemek ister misiniz? Hazırlayayım mı? Bir şey daha var efendim. Telefonunuzu da aşağıda unutmuşsunuz. Ben de onu vermeye geldim. Kanada'dan mı gelmişler? Ama Bayan Urmila onları nereden tanıyor? Bununla sonra ilgilenirim.
Mete'ye az önce bir sürü iş verdim. Git ona yardım et hadi. Gitsene.
Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Hemen bir şeyler yapmalıyım. İyi dinleyin. Biri dışarıyı aradığında ya da dışarıdan biri ararsa dinlemeye alın. Bu cihaz sesli uyarır. Bu kırmızı tuşlar da yanar. O zaman şu tuşa basarsınız. O zaman konuşmalar bu kulaklığa aktarılır.
Peki efendim.
Dinleyin. Eğer konuşmaları üç dakikayı geçmezse bu cihaz telefon görüşmesini otomatik olarak kaydeder.
Tamam efendim. Tamam.
O zaman sinyali takip etme şansımız olur. Bundan eminim. Bence Bayan Urmila'nın Gopi Modi ile bağlantısı var.
Hiç su kalmamış. Cigarcığım.
Aa, iyi günler bayım. Merhaba.
Ee, iyi günler.
Aa, ne oldu bayım?
Aslında hiçbir şey. Su kesilmiş.
Ne?
Ne? Su yok mu? Ama nasıl banyo yapacağım ben? Banyoyu boş ver. Yüzümdeki makyajı nasıl sileceğim? Bu makyaj yüzümde kalırsa sıkıntıdan ölürüm ben. Bay Şukla ne zaman delil bulacak? Burada daha kaç gün kalmam gerekiyor? Tanrım, bu işkence ne kadar sürecek?
Bayan Urmila, sizi tanımak büyük bir zevkti.
Aha, o zevk asıl bana ait efendim. Pekala, görüşürüz. Hoşça kalın.
Tamam, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Aha.
Görüşürüz.
Aha. Harika. Bu iş artık tamam. <laughs>
Aa, siz miydiniz Bay Daval? Sizi buraya kim kilitledi?
Bilmiyorum şey uyuyup kalmışım.
Ne var?
Akrabalarınız mı? Ee, hanımefendi, akrabalarınız çok iyi insanlar.
Aha, elbette. Ne de olsa benim akrabalarım.
Hala? Biri mi geldi?
Evet, e, uzaktan akrabalarım geldi.
Uzaktan akrabalarım mı?
Evet, Rajpal'e gelecek. Kapı numarası iki, oda numarası yedi. Evet, lütfen hemen gönderin. Alo?
Olanları biliyor musun canım? Bayan Ketki ile Bay Hemant geldiler.
Kimler?
Tanrı aşkına, elbette Daval'e gelen görücüler. <laughs> Bu evi çok sevdiler. Ayrıca gelecek sefer buraya geldiklerinde muhteşem bir düğün yapacaklar.
Anne lütfen, saçma sapan konuşmayı bırak.
Ne?
Hay yüce Tanrım, ailemin başındaki bu büyük beladan bizi hemen kurtar. Komiser Şukla'nın mesajı mı? Bayan Urmila'nın telefonu dinleniyor. Hay yüce Tanrım! Bunu Urmila'ya hemen söylemem lazım. Yoksa hepimizin başı belaya girecek.
Dinle anne. Ben bunları duymak istemiyorum. Lütfen. Çünkü, çünkü sen orada lüks içinde yaşıyorsun. Ama ben burada bir sürü sorunla uğraşıyorum. Dinle. Ya beni buradan kurtarırsın ya da bir daha beni arayıp bunlardan bahsetmezsin. Evet.
Hey, bir dakika.
Hı hı, hayır kızım, böyle konuşma. Ah, her ne yapıyorsam canım, senin iyiliğin için yapıyorum.
Ay yüce Tanrım. Telefonla konuşuyor. Ne yapacağım?
Hey, on beş saniye daha.
Hanımefendi, su getirdim.
Tanrım.
Alo? E, alo?
Affedin hanımefendi, benim hatam. Aa, telefonda konuşurken boğazınızın susuz kaldığını düşündüm. Bu yüzden de su getirdim. Bayan Urmila, telefonunuz dinleniyor. Sakın telefonla görüşmeyin. Aa, lütfen beni affedin. Ee, tamam mı?
Tamam tamam. Git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.